Merhaba arkadaşlar, bugün P D F dosyamızı Word dosyasına çevireceğiz. Bunun için internet bağlantısına gerek yok. Bunu normal bir bilgisayarda internet bağlantısı olmadan yapabilirsiniz. Bunun için yapacağımız işlem, öncelikle masa üstünde sağ tıklıyoruz. Yeniden Microsoft Word belgesi diyeceğiz. Oluşturmuş olduğumuz Word belgesinin içerisine giriyoruz. Yukarıdaki menüden, ekleden nesne bölümüne geçeceğiz. Buradan dosyadan metin diyoruz. Açılan pencerede masa üstündeki P D F dosyamızı seçiyoruz. Daha sonra ekle diyoruz. Çıkan bir uyarı olursa buraya tamam diyeceğiz. Evet, P D F dosyamızdaki bilgileri Word dosyamıza aldık. Dosyadan farklı kaydet diyeceğiz. Konumunu masaüstü olarak seçiyorum ve bilgisayar diyerek yeni bir isim belirliyorum. Kayıt türü Word belgesi zaten. Buradan kaydet diyorum. Evet, dosyamızı bu şekilde oluşturduk. Yani P D F dosyası içerisindeki bilgiler Word dosyası olarak oluşturulmuş oldu. Tekrardan Word'e gireceğim. Ekle bölümünden eğer nesne derseniz arkadaşlar, direkt nesne derseniz şu şekilde bu uyarı gelecek. Buraya da tamam derseniz P D F dosyamızı seçelim. Aç diyelim. Bu alanı kapatıyorum. Bakın, P D F dosyamızdaki bilgileri Word belgesine aktardı. Yalnız resim olarak aktardı. Burada herhangi bir değişiklik yapamazsınız. Bunu söyleyeyim. Onun için hatırlatmamda fayda var. Nesne bölümüne geldiğinizde dosyadan metin diyeceksiniz. Eğer direkt nesne derseniz P D F dosyasındaki bilgileri fotoğraf formatında alarak bu şekilde aktarım sağlar. Videonun yararlı olduğunu düşünüyorsanız kanala abone olup beğenmeyi unutmayınız. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Hoşça kalın.